Minişler okulda iyi seyirler. Hmm, acaba bugün okulda ne işleyeceğiz? Hey kankim bir bakar mısın? Acaba önüne geçebilir miyim? Sen benden biraz uzunsun. Ha? Ha? Kim dedi? Ha, tamam geçebilirsin. Teşekkürler yani. Ya. Of ya hoca nerede kaldı? Ya bir tarçın ya sen de ne çaba içersen? Sana mı sordum ben? Kime sordum? Kendime. Evet günaydın çocuklar. Tahta nereye uçtuysa artık. Çocuklar dersimiz matematik. Aa, öğretmenim. Ne oldu Tarçın diyeyim? Ya ben matematik sınavına ama çalışamadım. Çok geç yaptım. Çocuğum çalışsaydın. Of be, of ya. <laughs> Aa, Tarçıncığım sen hep çalışırdın. Acaba kavga etmeseniz olur mu? Öğretmenim neyse hadi ya derse başlayalım artık. Haklısınız çocuklar siz de. Neyse çocuklar herkes yazsın. Öğretmenim bu kadar da zor sorular olmaz. Öğretmenim bu seferlik Tarçın'a katılıyorum. Ama normalde Tarçın'ı izlemem. Sanki ben seni çok seviyorum da. Şş, şş, şş. Ne oldu? Biraz kopya versene. Hayır ya zaten çalışamadım. Ben sana çalıştıklarımdan kopya vereyim. Gerçekten mi? Evet. Tamam. Bak şunu biliyorum. Şu. Çocuğum. Siz kopya mı çekiyorsunuz? Hayır hocam. Evet öğretmenim. Öğretmenim en son yani Tarçın'a dişliye bir şey gösterdi. Evet öğretmenim ben onun arkasındayım. Siz bana inanın. Gerçekten çekmeyi çektiler. Az daha çekmediler diyecektin değil mi? Öğretmenim, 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 öğretmenim. Ne oldu kızım? Bu soruyu mu cevaplayacaksın? Hayır öğretmenim benim tuvaletim geldi de. Ya çocuğum neyse tamam tamam hadi git. Hmm. Vallahi kafada da ya bu ne be otuz beş bence. Vanilya bir kopya versene ya. Olmaz kanka Allah'tan ya ne bir şey Allah'tan şey dedik ya.
Çocuğum ben şu an sana bakıyorum. Ne? Ne? Ya öğretmenim ya benden mi gözünüzü ayırmıyorsunuz? Çünkü derslerde kopya çekiyorsun neyse. Of ya acaba ya kesin ama kesin ama kesin sınavdan yüz alırım. Öğretmenim canım benim canım benim. Seni ben pek çok pek çok severim. Sen bir bana, sen bir bana. Çocuğum ne yapıyorsun? Hı, hı. Öğretmenim bakın sizi seviyorum. Hadi bana ödev yaptırmayın. Hadi bana yüz verin. Çocuğum olmaz öyle, haksızlık olur. Ya bana ne? Of, of ya ne güzel. Seni kandırıyordum. Öğretmenim ben en son tuvalete geç, geçmiştim. Özür dilerim. Çocuğum sanki ben bilmiyorum. Arkadaş, arkadaşlar bu arada makine e, kamera titredi, özür dileriz. Çocuğum niye burnunu size yapıyorsun? Öğretmenim o öyle işte. Wow, wow, wow. Ay bu çocuklar niye bu kadar yaramaz ya Rabbim. Öğretmenim, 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 öğretmenim. Evet renklicim, öğretmenim bu sınıfta en akıllı kişi benim değil mi? Benim değil mi? Benim değil mi arkadaşlar? Değil mi? Değil mi? Benim değil mi hocam? Çocuğum ben nereden bilirim yani? Birkaç saat sonra.